Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz ve A Y T Fizik'te son konu anlatım özeti olan modern fiziğin teknolojideki uygulamalarından nanoteknoloji ve lazere bakacağız. Evet, hani burada konu anlatım özetleri bitiyor bu video ile beraber ama tabii ki de soru çözümleri, branş denemeleri gibi şeyler de yapacağım. Bu da tabii sizin katkınıza ve hani ilgi ve isteğinize bağlı. Hadi bakalım videoya başlayalım. İlk başta nanoteknolojiden bahsedelim arkadaşlar. Nanoteknolojinin ölçeği olan bir nanometre, metrenin milyarda birine eşittir. Nano kelimesi Yunanca'da cüce anlamına gelen nanos kelimesinden gelmektedir. Kuantum fiziğinin günlük hayatta işlevsellik kazanma sürecinde önemli bir yere sahip olan nano yapılar bir ila yüz nanometre arasındaki yapılardır. Bu boyutlarda sistemlerin fiziksel davranışlarında farklı özellikler göz-, gözlenir. Bu özellikleri kuantum fiziğinin ilkelerinden yararlanarak açıklayan bilim dalına nanobilim denir. Nanobilimden elde edilen sonuçların hayatın içindeki uygulamaları olan nanoteknoloji ise yeni yapılar tasarlanmasını ya da bu yapılara yeni özellikler kazandırılıp yeni işlevlerde kullanılmasını sağlar. Nanoteknoloji kavramı ilk olarak bin dokuz yüz elli dokuz yılında Richard Feynman'ın Aşağıda Daha Çok Yer Var başlıklı konferansında tek tek atomları kullanarak belli problemlerin gelecekte çözümlenebileceği fikrini öne sürmesiyle bilim insanları arasında tartışmaya başlandı. Yarı iletken malzemenin üretiminde bu yana günlük hayatta kullanılan elektronik cihazlar ve malzemeler küçültülmeye çalışılmaktadır. Nanoteknolojinin amacı nano boyutlarda algı, aygıtlar geliştirmek ve bunların günlük hayatta kullanılmalarını sağlamaktır. Teknoloji yeterli olmadığı için bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar bu alanda deneyler yapılamamıştır. bin dokuz yüz seksen birde taramalı tünelleme mikroskopunun icadıyla nanoteknolojinin gelişmesi sağlanmıştır. Bu mikroskopun kullanılmasıyla iletken bir yüzeydeki atomların yerleri değiştirildi. Binning ve Rohrer bu buluşlarıyla bin dokuz yüz seksen altı Nobel Fizik Ödülünü kazanmışlardır. Taramalı tünelleme mikroskobu ve atomik kuvvet mikroskobu yardımıyla malzemenin yüzeyinde bulunan atomların ve atomsal düzeyde oluşan tepkimelerin gözlenmesi mümkündür. Bu sayede nano ölçekteki maddeler, atomlar ve moleküller incelenebilir durumda gelmiştir. Yeni teknolojinin birçok alanda başarıyla uygulanması bilim insanlarını gün geçtikçe daha küçük boyutlara inmeye yönlendirmiştir. Bu uygulamalar onları daha az yer kaplayan, daha ene-, az enerji harcayarak daha hızlı çalışabilen aygıtlar ve sistemler geliştirmek zorunda bırakmıştır.
Bugün maddeyi atomik boyutlarda inceleyip işlemek fikri ve uygulamaları bilim ve teknolojiyle yeni boyutlar kazandırmıştır. Gelecek yüzyılın teknolojisi diye adlandırılan bu gelişmeler nanobilim ve nanoteknoloji dönemini başlatmıştır. Bu gelişmelerin fizik bilimiyle doğrudan ilişkisi vardır. Özellikle fiziğin alt alanlarından olan katı hal fiziği üzerine yapılan çalışmalar sonucunda elektronik ve nanoteknolojik alanlar ortaya çıkmıştır. Bu nedenle fizik ve teknoloji arasında birbirlerini tamamlayan bir ortaklık vardır. Birinde oluşan gelişme diğerinde yenilik olarak insanlığa ulaşır. Nanobilimin doğada da karşılığı vardır. Doğadaki nano malzemeler ancak yapay nano yapılar bulunduktan sonra anlaşılmaya başlanmıştır. Örümceğin ağı, ipek böceğinin dokuduğu ipek, kelebeğin kanatlarında yer alan renk çeşitliliği, kertenkelelerin duvara tutunması ve D N A moleküllerinin yapısı nanobilimle açıklanabilir. Lotus çiçeği birçok ülkede saflığın sembolü olarak anılmaktadır. Bunun sebebi lotus çiçeğinin üzerinde kendi kendini temizleyebilme özelliğine sahip olmasıdır. Çiçeğin toprağa doğru eğimli yapıya sahip yapraklarındaki mikro ve nano boyuttaki yapılar yaprakların ıslanmasını engellemekte, yaprak üzerindeki küçük böcekleri ya da toz zerrecikleri suyla birlikte çiçekten uzaklaşmaktadır. Lotus yapraklarının bu özelliği ıslanmayan kumaşların üretilmesine ilham kaynağı olmuş, bilim insanları kendileri, kendi kendine temizleyebilen kumaşlar üzerinde çalışma yönlendirmiştir. Morpho rhetenor türü kelebeklerin kanatları çok katmanlı tabakalar ve boşluklardan oluşur. Son derece düzenli dizilime sahip bu yapılar fotonik kristal bir yapı meydana getirir. Bu yapı yalnızca mavi renkli ışığı yansıtıp diğer dalga boyundaki ışıkları geçirdiği için kelebek kanatları parlak mavi renkte görülmektedir. Morpho kelebeklerin kanatları fotovoltaik güneş pillerinin geliştirilmesine katkı sağlamıştır. Bir kelebek neye kadir arkadaşlar, görüyorsunuz. Kertenkelelerin ayak tabanlarındaki milyonlarca tüycük onların duvar ya da tavana tutunmalarını sağlar. Bilim insanlarının bu doğal yapı üzerinde yaptıkları çalışmalar yeni nesil yapıştırıcı malzemenin geliştirilmesini sağlamıştır. Sonuç olarak nanobilim ve nanoteknolojinin odak noktaları kuantum etkileri gibi temel fizik araştırması içeren konuların yanında atomik boyutta görüntülemede deneysel yöntemlerin geliştirilmesi ve nano boyutlarda ölçüm yapabilme teknikleri ortaya çıkarak düşe, düşük boyutlarda eş tip malzeme üretebilme, malzeme yapısını atomik boyutlarda kontrol edebilme, kızılötesi ve mor ötesi radyasyonlara karşı tepkisi kontrol edilebilir malzeme ve özel amaca yönelik aygıtlar geliştirmektedir.
Nano malzemeler. Nano malzemeler kullanım alanlarına ve boyutlarına göre nanoparçacıklar, nanoteller ve nano levhalar şeklinde gruplandırılır. Malzemenin boyutları nanometre ebatlarına inince nano malzemenin mekanik, manyetik, optik ve kimyasal özelliklerinde büyük değişimler meydana geldiği gözlemlenir. Normalde kırılgan malzeme olan seramik nanometre değerine indirildiğinde kolaylıkla deforme olup şekillendirilebilir. Normalde sarı renkte olan ve reaksiyona girmeyen altın nanometre boyutlarında kırmızı renk görünür ve kimyasal olarak aktif bir madde haline gelir. Bakırın rengi normalde kırmızımsı olduğu halde nano boyutlarda cam gibi şeffaf olur. Yarı iletken teknolojisinin en önemli malzemelerinden olan silisyum, nanoteknolojide sıkça kullanılan bir malzemedir. Silisyum tel haline getirildiğinde iyi bir iletken durumuna geçer. Nanoteknolojide sıkça kullanılan malzemelerden biri de karbon elementidir. Kurşun kalemlerin içinde bulunan karbon atomlarından oluşan grafit yumuşak ve iletkendir. Tek boyutta karbon atomlarının oluşturduğu grafen ise normal koşullarda kararlı ve çok güçlü atom zincirleri şeklinde iyi iletkendir. Grafenin elektrik akımını iyi iletmesi ve elektrik alanına karşı gösterdiği tepkiler nedeniyle transistörlerin yapımı için çok önemli bir malzemedir. Ayrıca saydam ve esnek olması nedeniyle katlanabilir ekran teknolojisinin gelişmesinde önemli yeri vardır. Nanoteknoloji ile üretilmiş birçok ürün farkında olunmasa da hayatın önemli bir parçası haline gelmiştir. Organik ışın yayan diyotlar O L E D, fotovoltaik filmler, çizilmeyen ve kendini temizleyen camlar, leke tutmayan kumaşlar, akıllı kumaşlar, biyolojik implantlar, nanoparçacıklı boyalar, karbon nanotüp örnekleri nanoteknoloji ile üretilmiştir. Bunların yanında tekstil ürünlerinde sektöründe karbon liflerinden yararlanarak su tutmayan ve yanmayan kumaşlar elde edilmiştir. Bu kumaşlar itfaiyeciler gibi riskli işlerde çalışanların kıyafetlerinde de kullanılmaktadır. Otomobil boyalarının nanoparçacıklarla hazırlanması sonucu çizilmez boyalar üretilmesi mümkün olmuştur. Bilgi işlemi alanında çok önemli yeri olan nanoteknoloji artık hayatın her noktasında kendini göstermektedir. Tarım, biyoloji, mekanik, elektronik, tıp ve kimya alanlarında uygulanan yeni, yeni yöntemlerle de nanoteknolojiden faydalanılmaktadır. Bu sayede geliştirilen yeni ürün, hizmet ve yöntemler günlük hayatı kolaylaştırmaktadır. Tıp alanında kullanılan nanorobotlar ilerleyen zamanda vücuttaki hastalıkları tespit edebilir ve hastalıklı hücreleri yok edip hasarlı hücreleri onarabilir hale gelecektir.
Lazer. Lazer ışınları bin dokuz yüz altmış yılında Maiman tarafından keşfedilmiş. Bu keşiften sonra lazer kullanımında önemli gelişmeler olmuştur. Atom uyarıldığında temel haldeki elektronu üst enerji seviyesine çıkarır. Elektron bu enerji seviyesinde yaklaşık on üzeri eksi sekiz saniye sonra foton olarak yayarak temel hale döner. Uyarılmış atomun bir dış etki olmaksızın temel hale dönmesi olayına kendiliğinden emisyon yani ışıma denir. Uyarılmış atom fotonlarla bombardıman edilmeye devam edildiğinde uyarılma düzeyindeki elektron yoğunluğu artar. Bu olaya tersine birikim adı verilir. Bu şekilde uyarılmış atoma iki enerji seviyesi arasındaki fark kadar enerjiye sahip fotonlar gönderilerek elektronlar temel hale dönmeye zorlanır. Böylece atom aynı enerji, enerjiye sahip iki foton yayınlar. Oluşan zincirleme reaksiyon sonucunda hemen hemen aynı frekanslı çok sayıda foton elde edilir. Işığın bu şekilde şiddetlendirilmesine uyarılmış emisyon, oluşan ışınlarına da lazer adı verilmektedir. Lazer ışınının özellikleri. Beyaz ışık dalga boyları ve frekansları farklı fotonlardan meydana gelir. Lazer ışığı ise yüksek genlikli, aynı fazda birbirine paralel, tek renkli, hemen hemen aynı frekanslı fotonlardan oluşur. Lazer ışını aynı frekans ve fazda fotonlar oluşturduğu için tek renklidir ve bu renk lazerin cinsine göre değişebilir. Normal ışın gibi dağılmaz, sapma miktarı oldukça azdır. Yüksek enerjili lazer ışınları delme, kesme, kaynak yapma ve benzeri işlemlerde kullanılabilir. Lazer ışını atmosferik doğa olaylarından, yağmur, kar, sis ve benzerinden etkilenir. Lazer ışınlarının kullanım alanları. Lazer kaynağı kesim ve lehimleme işlemlerinde sanayide sıkça kullanılmaktadır. Lazerler ayrıca malzeme yüzeylerinin çok ince tabaka ile kaplanmasında kullanılır. Lazer üç D yazıcılar ile üç boyutlu karmaşık yapıların imalatı yapılabilir. Mesafe, alan, hacim ölçümlerinde lazerler hassas sonuçlar verir. Yön ve seviye tespitinde, hız kontrol radarlarında, havada uçakların, denizde gemilerin koordinatlarının tespitinde kullanılır. Marketlerde ve lojistik hizmetlerindeki barkod okuma sistemlerinde lazerlerden yararlanılır. Birçok hastalığın tanısında ve tedavisinde lazer kullanılır. Diş, diş eti ve göz operasyonlarının büyük bir bölümü lazerle yapılır. Burun kanamalarının tedavisinde etkilidir. Cilt tedavisinde, bakımında ve estetikle ilgili uygulamalarda lazerden faydalanılmaktadır. C D ve D V D çalarlarda, Blu-ray okuyucularda lazer ışığı kullanılır. Tarihi mekanların silüetlerinin ışıklandırılmasında, eğlence mekanlarındaki lazerle ışık gösterilerinde de lazer kullanılmaktadır diye söyleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, lazer hakkında da konuştuktan sonra evet videolarımız bitmiştir. Konu anlatım özetleri bu şekilde. Videonun başında da söylediğim gibi bu videolar daha devam edecek. Burada artık hani ne yapacağız? Branş denemeleri çözeceğiz. T Y T'sinden A Y T'sine, konu özetleriyle alakalı, soru çözümleriyle alakalı bu son, bu videodan sonra artık onlar gelecektir. İnşallah hani size faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.